Merhaba, ben Tufan Ertok. Piyasaları yorumladığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİST yüze, MAVİ, Çemaş Döküm ve GESAN hisselerine bakacağız. İlk olarak BİST yüze bakıyoruz. altı bin altı yüz nokta kırk altı seviyesinde bir kapanış geldi. Haftaya kararlı bir başlangıç geldi. Önümüzde faiz kararı var. Ciddi bir faiz artışına gidileceğini düşünmüyorum. Hem kur ataklarına hem de borsanın yukarı yönlü ataklarına zemin hazırlayan bir faiz kararının çıkmasını bekliyorum. yirmi yirmi beş baz puan civarlarında, üzeri sürpriz olur. Borsamızın yürümesini, yukarı yönlü gitmesini isteyen bir yapı var, mevcut bir hükümet var. Bunun özellikle kur ataklarına zemin hazırlayacak bir faiz kararıyla yabancı yatırımcıyı da çekmesini bekliyorum. Dolarda tatmin edici bölgeleri gördükten sonra yabancı yatırımcının da gelmesiyle borsamızda sekiz bin sekiz bin beş yüz seviyelerinden bahsedebiliriz. Zaten şu an önümüzde gördüğünüz yapı oraya doğru bize yolu gösteriyor. Bakın burada A B C D extension, yani uzayan A B C D formasyonu var. Burada bir A, B, C ve yukarıda sekiz bin bölgesine alternatif bir D. Eğer olumsuz bir haber akışı çıkmazsa sekiz bin beş yüzde alternatif bir D noktasıdır. Fakat olumsuz bir haber akışı olmazsa. İlk etapta sekiz bindir ilk hedef. Tabii daha ileri aylarda daha yüksek seviyelerden bahsedebiliriz ama biz şimdilik önümüzdeki hedeflere bakacağız. Buradaki görüntünün bizi ilk etapta sekiz bine götüreceğini söyleyebilirim. Olası düzeltmelerinde altı bin, altı bin iki yüz, altı bin üç yüz seviyelere doğru olup oradan tekrar yoluna devam edeceğini söyleyebilirim. Evet, BİST yüz ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hisselerimize geçelim. Hisselerimize baktığımızda MAVİ hissesinin hedef tamamladığını daha önceki videolarımızda anlatmıştık bu hedefleri. Hedef tamamladığını bir fincan kulp derinliği aldığımızda burada zaten hedefine vardığını, dirençle karşılaştığını, burada bir hedef dirençtir. Ama olası bir düzeltmenin gelmesi, yani seksen iki yetmiş, seksen bir yirmi, seksen altmış, yetmiş sekiz elli gibi seviyeler buralara doğru, gerçi aslında e, hedefe tam varmadan buralara doğru bir düzeltme yapmış ama ben yine de yine de yine de biraz daha bir yukarı yönlü gidiş ve bir aşağı doğru yine buralara doğru bir beklenti içindeyim. Yukarıda doksan dokuz yetmiş beş yüz dört seviyelerinin de bu hisse için görüleceğini söyleyebilirim. İlk etapta doksan dokuz yetmiş beş, sonrasında yüz dört seviyesinin görüleceğini söyleyebilirim. Evet, mavide şimdilik görüntü olumlu. Hedeflerimiz de doksan dokuz yetmiş beş ve yüz dört seviyeleri. Çemaş döküme bakalım. Burada aslında kararsız piyasalarda oluşan, genişleyen bir formasyon, yani megafon formasyonu var. Megafon formasyonları genelde kararsız piyasalarda oluşan formasyonlardır. Burada kırılım yukarı yönlü gelmiş, olumlu. iki sıfır üç iki sıfır yedi bölgesine doğru kendisini atacağını söyleyebilirim. iki sıfır beş seviyesinin görülmesini bekliyorum. iki sıfır beş görüldükten sonra bir yetmiş yedi bir yetmiş sekiz seviyesine doğru bir düzeltme, devamında iki on gelebilir bir Elliott dalgası şeklinde. Tabii şimdilik düşüncem bu yönde, fakat agresif bir yükselişle iki ona doğru da devam edebilir. Oldu da sert bir düşüş yaptı. bir yetmiş, bir altmış sekiz, bir elli iki, bir kırk bir gibi seviyeler aşağılarda var. Özellikle bir yetmişin altını beklemediğimi söyleyebilirim. Burada da hedefin ilk etapta iki sıfır beş, sonrasında iki on olduğunu söyleyebilirim. Devamında da bakın, aslında burada bir direnç kanalı var. iki onu aşarsa iki on yedi ile iki otuz veya iki yirmi dört, iki otuz da diyebilirim. iki on yedi ile iki otuz arasında aslında bir direnç kanalı var. Orayı kırabilirse artık iki altmış iki yetmişli seviyelerden bahsedilebilir. Şimdilik hissede görüntünün olumlu olduğunu, iki sıfır beş ardından iki on hedefine doğru bir düzeltme ve iki on yapabilir. Bu şekilde görüntüsünün olumlu olduğunu söyleyebilirim Çemaş'ta. Gesan'a baktığımızda Gesan'da da görüntünün kötü olmadığını, buralar muhtemel düzeltme seviyeleridir. Yukarıda hedefler seksen bir altmış ve seksen dört seksen beş bölgeleridir. seksen bir altmışa geldikten sonra yetmiş seviyesine doğru bir düzeltme yapabilir. Devamında seksen dört seksen beş kanalını görebiliriz. Fakat seksen dokuz doksan beş psikolojik bir yerdir. Burayı zorlaması muhtemeldir. Burayı zorlayıp tutunabilirse, eğer burada tutunabilirse doksan beş doksan altı ve sonra da yüz bir seviyesine ulaşmasını bekliyorum. Burada da görüntünün olumlu olduğunu söyleyebilirim.
Evet, bugünlük bu kadar, anlatacaklarım bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim kanalım yeni bir kanal. Sizlerin bu kanalı büyütmesini istiyorum. Abone olup yorumlar yapıp beni motive edici kaynaklar eğer sağlarsanız bu beni motive eder. Daha istekli, daha arzulu, daha detaylı anlatımlar, hatta yurt dışı hisse senetlerini de anlatmak istiyorum. Buralara da geleceğiz. Daha gelmedik oralara. Buraları da sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. Fakat tabii ki de abone sayısının artması itici bir güçtür. Motive edicidir. Bu çok önemlidir. Kanalım daha çok yeni, yeni kurdum. Sizlerle birlikte büyüsün istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların altına yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.